Polis alınırken hangi kriterler uygulanıyorsa bekçi alınırken de aynı kriterler uygulanır. Polis Akademisi Başkanımız burada. Mesleğe girdikten sonra Polis Akademisi'nde polisin aldığı eğitimlerin, daha farklı eğitimlerin de içerisinde olurlar. Çok titiz bir eğitim döneminden geçerler. Göreve başlarlar. 3 aydan sonra 2 ayda sahada görevli amirlerinin yönetiminde ve idaresinde saha eğitimini göreve başlamadan önce alırlar. Ve bu kardeşlerimiz göreve başladılar. İlk zamanlar her şey normaldi. Ancak ne zaman ki bekçiler asayiş rakamları üzerinde etkili olmaya başladı, ne zaman ki hırsızlıklar düştü ve vatandaş bu uygulamadan hoşnutluğunu dile getirmeye başladı, devlet ve millet arasında 24 saat güven esasına dayalı toplumsal sözleşme en üst noktasına doğru uzandı. İşte o zaman birileri düğmeye bastı ve bekçilerimize yönelik sistematik bir yıpratma ve itibarsızlaştırma kampanyası başladı. O kadar üzücü sözler söylendi ki, devletin bir kolluk birimine, bekçimize, bizim evlatlarımıza milis dahi söylendi, milis dahi dendi. Önce maaşlarından başladılar. Sonra kimlik sorma ve silah taşıma yetkisiyle devam ettiler. Sonra da tamamen uydurma ve manipülatif, bazen de her kurumda olabilecek birkaç istenmeyen hadise üzerinden hemen her gün bir başka tartışmayı gündeme taşıyarak bu kurumu yıpratmaya çalıştılar. Aynı stratejiyi özellikle salgın sürecinde fedakarca çalışan polisimiz üzerinden de jandarmamız üzerinden de kurgulamaya kalktılar. Şunu net şekilde ifade etmek istiyorum. Bekçilik müessesesinde bizim yeni olarak getirdiğimiz ne bir yetki genişlemesi, ne bir statü değişikliği, ne yeni bir uygulama, ne de birilerinin iddia ettiği gibi emniyet teşkilatımızda herhangi bir yetersizlik veya eksiklik söz konusu değildir. Sadece yönetmeliği, yıllardır uygulanan yönetmeliği kanunlara döndürdük. O da Türkiye Büyük Millet Meclisimizin ortaya koyduğu bir iradeyle gerçekleşti. Çarşı ve mahalle bekçileri, polis ve jandarmaya yardımcı kolluk birimleridir. Bu eskiden beri böyleydi, bugün de böyledir. Ağırlıklı olarak önleyici yetkilere sahiptir. Polise yardımcı olma amacıyla da zor kullanma, silah kullanma, suça el koyma, yoklama ve muhafaza altına alma gibi bazı adli yetkilere de sahiptir. Bunu da çerçevesiyle beraber kanun çizmiştir.
Bekçiliğin kanunu var mı? 1914'ten beri var. 1914 Kuruluş Kanunu var. 1966'da biraz önce söylediğim 772 sayılı kanunu var. Bekçilerin durdurma, kimlik sorma hakkı var mı? 1966 yılından beri var. Silah kullanma yetkisi ve zor kullanma yetkisi var mı? 1966 yılından beri var. Peki biraz önce bahsettim. Meclisten geçen en son düzenlemede ne var? Burada sadece eski düzenlemenin günümüz koşullarına göre uyarlanması var. Teşkilatın tanımlarının nerede görevlendirilebileceklerinin, hangi kuruma bağlı olarak nasıl ve ne çerçevede çalışacaklarının, adli ve önleyici yetkilerinin sınırlarının ne olduğunun ve aynı zamanda bazı yönetmeliklerle tarif edilmiş yetkilerinin kanunlara aktarımının tam ve net olarak ifadesi var. Dolayısıyla bu düzenlemede yeni bir yetki sahası açmaktan ziyade yönetmelikle düzenlenmiş ve zaten uygulamanın bu yetkilerin kanuna bağlanması ve diğer kanun ve mevzuatla uyum içerisinde herhangi bir tartışmaya veya boşluğa meydan vermeyecek şekilde tanımlanması söz konusudur. Kimse kusura bakmasın. Bütün bu tartışmalar bir takım mahfillerce sistematik olarak ortaya atılan tüm iddialar, yıpratmalar az önce de ifade ettiğim gibi vatandaşın çarşı ve mahalle bekçilerinden, polisimizin başarılarından memnuniyetini ifade etmeye başlamasından sonra ortaya dökülmeye başlamıştır. Sayın Cumhurbaşkanımıza net bir sözümüz var. 24 saat bu ülkenin gecesi de gündüzü de huzur içerisinde olacaktır. Sadece bölgemizin değil, dünyanın en huzurlu memleketidir Türkiye. En huzurlu memleketi olacaktır. En huzurlu memleketi olarak da dünyaya örnek olacaktır.